Yaşlanan nüfus ile birlikte pandeminin getirdiği sorunlar Alzheimer hastalarının karşımıza daha sık gelmesine neden olmakta. Alzheimer hastalığı ile ilgili elimizde maalesef yeterli tedavi seçeneği yok. Dünyada şu an henüz kullanılmakta olan dört beş çeşit ilaç var ve bu ilaçlar sadece hastalığın beş yılda değil de on yılda yatalak hale gelmesine neden oluyor. Yani sadece süreyi uzatıyorlar ama olumlu bir katkı çok belirgin olarak sağlamıyor. Son zamanlarda yapılan çalışmalarla ancak işte bir aşı ortaya çıktı ve bu aşıya ulaşmak oldukça zor ve ulaşmakla birlikte erken dönem hastalarında kullanılabiliyor ve çok ciddi yan etkileri var. Fakat T P S dediğimiz yöntem, yani Transcranial Pulse Stimulation yöntemiyle biz hastalarda daha olumlu sonuçlar elde etmeye başladık. Bu tedavide herhangi bir ilaç kullanılmıyor, herhangi bir yan etkisi yok ve kullanımı çok kolay. Hastalara belirli bir yükleme tedavisi verdikten sonra idame tedaviyle hem iyilik hali sağlıyoruz hem de hastalığın ilerlemesini durduruyoruz. Bu yüzden gelecek vadeden devrim niteliğinde bir tedavi olan Transcranial Pulse Stimulation dediğimiz yöntem oldukça pratik, oldukça güvenli, oldukça kullanımlı ve faydalı sayılabilir. Bunda ultrasonik dalgalardan yararlanıyoruz. Bu ultrasonik dalgalarla beyindeki Alzheimer'a, demansa bağlı yıkılmış ve de bozulmuş ve küçülmüş olan hücreleri canlandırıp oradaki toksik sürecin, yıkım sürecinin durdurulmasını sağlıyoruz. Henüz şu an Türkiye'de ilk defa biz kullanıyoruz ama umarım daha yakın zamanda Türkiye'nin birçok yerinde kullanılmaya başlayacak diye umut ediyorum. Umarım kimsenin bu tedaviye ihtiyacı olmaz. Bizim bu kısa sürede yaptığımız tedavi uygulamalarında elde ettiğimiz sonuçlar oldukça yüz güldürücü. Bu yüz güldürücü sonuçlarla birlikte e, Transcranial Pulse Stimulation tedavisinin birçok insana faydalı olacağını umut ediyoruz. Umarım kimse bu hastalıkla karşılaşmaz. Karşılaşırsa da elimizden geleni yapacağımızdan emin olabilirsiniz.